Deprem bölgesinde ticari hayatın devamlılığının sağlanması için de çalışmalar son sürat devam ediyor. Adıyaman'da Emlak Konut tarafından yapılan 38 geçici iş yeri hak sahiplerine teslim edildi.
Devletimize Allah zeval vermesin. Bize burayı tahsis etti, verdi. Herhangi bir ücret almadan her şeyimiz var. Eski dükkandan burası daha iyi.
Biz bu kadar büyük beklemiyorduk. Gayet de bütün eşyalarımız da sığdı.
Hızlı bir şekilde bizi verdiler. Dükkan kullanışlı, güzel yani, biz memnunuz.
Biz böyle bir şey beklemiyorduk. Bizim için mucize oldu yani.
Bekliyorduk, hani yapar diyorduk ama bu kadar kısa sürede olması bizi sevindirdi.
Devletimiz sağ olsun. Hep destek oldu, hep yanımızda oldu. Her konuda destek verdiler. Desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Allah devletimize zeval vermesin.